İrfan diyorsun.
Aha.
Oy.
Pat.
Efendim canım.
Rekabetçi attık. Görmen lazımdı.
Hmm.
Adamlar ağzımıza sıçtı.
Can'ın zihinsel ve bedensel gelişimleri hakkında bugün birazcık uğraşmışlar.
Evet, sonra şok etkisi yarattı kanka bende böyle fiziksel ve zihinsel olarak.
Sabah bir kalktım diyor. Aha, bir el bombası bu işi çözer bence.
Ay çözmezmiş.
Ya! Kanka hepsi iç- içeride bir geldi geldi geldi.
Kanka adamlar B'ye gitti.
Birine vuramadım derken on iki vurmuşum birine. Deagle'ımı aldı. Orospu çocuğu.
Ay adam tek attı.
Long da geldi, short da geldi.
O, o güzel kafa senin miydi Mustafa la?
Normal kanka.
Adam bir patlattı ki göreceğin ya.
Ee, benim de sanki. <laughs>
Vallahi gene el bombasıyla yüz yetmiş vermiş ama bir tane adam öldürememişsin.
Benim silahım da bana at.
Alt tünel.
Ay tamam, bizon aldım.
O zaman çalayım mı?
Aldım aldım bizon aldım.
Tamam, bir sonraki elde bizim kutsal müziğimizi çalalım.
Oy.
Aha vurdular. Harika atıyorum.
At.
Çık. Bakma.
Hay sokayım harikana, atma atma.
Aldım birini. Birinin elinde ama iki kişi daha var.
Yok tertemiz orası.
Lan nasıl tertemiz.
Değil.
Dört kişi var orada. Beş kişi var.
Ay çıkın da ölün diye dedim.
Kanka girdiler, giriyorlar.
Geliyorlar, girdiler.
Yarrağımı girerler. Böyle tararım ölürüm.
Ama iki kişi sakat bıraktın.
Aynen.
Adam benim durduğum...
Atacağım şu harikayı, atma ya. Gene geldin gene.
Kanka ama bak diyorum ki harika atıyorum. Bakma diyorum, sen inatla bakıyorsun kardeşim. Adamın kör adam adam kördü bu arada.
Hop.
Sen de kör oluyorsun.
Bana şu gibideki Yılmaz gibi isyan ettiriyorsun ya.
Hı?
<laughs> Lan kapıyı tarasanız asistim gelir. Tarayın şu kapıyı be.
Senin yılgın bir hoşgörüyle oraya harika
Pink gibi ananı sikeyim senin.
istiyor muyum?
Senin bir asistin daha var.
Aha.
Ya iki, iki asistin var diye biliyorum ben.
Şuna bak, yeni toparladı ya.
Şimdi buradan bize herkes duyuyor mu?
Evet.
Sanki C S G O'nun engelli haritasına düşmüşüz gibi ya şu an.
Bir daha alt tünel, evet.
Hadi alt tünel.
Az önce P
Hadi.
Nereye gideyim mi?
doksanım olsaydı daha iyi çiftlatırdım la.
Harika atmayacağım. Hadi.
Ha tamam.
Adamla.
Siz alttan gidiyorsunuz, ben üstten.
Keşke harika ataydın da bunu demeyeydin ya. Harikayı ataydın oraya da bunu demeyeydin ya.
Ha, Ruh ikisi geldi Hüseyin'in zaten amına koyayım.
Ahraz var arkadaş.
Direkt şeyle attı. Molotof atıp konum verdi adamlara.
Hah, ben de
Bir kişi çıktı.
Midden short'a geçen var.
orada orada kapının arkasındalar. Aynen bir kişi midden şurada geçiyor.
Yok, bu Hüseyinlerde garanti bir problem var ama adamlar arkadan ateş ediyorlar, adam dönüp bakmıyor.
Ya bak Hüseyin direkt mermiye kafa attı kardeşim benim.
Hüseyinler aynı amına koyayım. Kolay gelsin. Pink gibi ananı avradını sikeyim.
Ama bu ileri ileri Allah. Adamın keleşine kafa attın kanka la. Ee, bu arkadaş izliyor seni vuran.
Adama onlarca sıkım anasını ya, terbiyemi bozmak üzereyim ya.
Mustafa önün temiz kanka. Sadece şu an B altta varlar. Kapının orada ikisi de kanka.
Kanka mid kapının sağında bir tane var.
Hemen alt
Çıkıyor, mid giriyor. T-Base'e bakıyor C T'ye. Geldi. Mid'e döndü. Atlama yukarıdaki sense mid kapının sağında. Duvarında değil. Oh. B'de.
bombayı kurdu.
Side'da bir tanesi de kapının orada. Şu eski kapı var ya, çakma kapı orada. Side köşede.
Abi çakma kapı ne lan?
Sağ çaprazında şu an adam. Sağ havuza doğru geçiyor. Havuzdalar. Bir tane daha orada. Solda, biraz sollu. Tam o köşede. Şuna bak. Oynayan Mustafa başka adamı gösteriyor anasını sikeyim ya.
Tam olmuş orospu çocuğu.
Mustafa bir kişi de midden geliyor.
Aha. Bir kişi de senin yarağını yiyor.
He, aynen.
<laughs>
Sağ ol kardeşim.
Keleşte de biraz iyiyimdir.
Bana versene.
<laughs> Mesut Baby gülüşü.
Değil mi?
Alt tünel mi A mı?
Bana hiç fark etmez.
O zaman A.
Yemedi mi? Yedi. Bizde yıllardır oynanır. <laughs>
Neden C S G O oynadığınızı söylemiyorsunuz? Abi sormadık ki. <laughs> Gene içimden bir gitsem
Bakın ne şartlarda sizinle oyun oynadığımı bu videoda daha iyi anlayacaksınız.
O zaman ben bu stat treyi emekliye ayırıyorum Cano.
No.
Neden?
iki bin, iki bin elli sekiz kanka.
Hmm, Sivas diyorsun ha?
Aynen.
Ay, ödüm koptu.
Gidip ölmemekle ölüp gelmemek arasında kararsızım ya.
<laughs>
Bir tanesi mi isabet etmez yedi merminin?
Vallahi.
Şuradan giden öldü mü?
Ölmedi de vurdular ona ama o birini vurdu orada.
Short geliyorlar. El bombasını çekin. üç, üç, iki, bir, at. Yandı yandı yandı.
Allah kahretsin seni.
Biri mid kapıda. üç kişi mid kapıda. Alt tüneldeler kanka. Mid'e çıktı iki enayi kapının orada.
Çıksın. Onların şimdi anasını laciverte boyayacağım.
Abi ping adam geçerken görüyorum. Çıkınca görmüyorum. Şuna bak ya.
Bir kişi B'de. Mustafa hemen kapının solunda.
Bombayı düşürdüm. Gördüm adamı geçerken.
O ezik yerinde, ezik yerinde. Yukarıya doğru sıkarsan alırsın diyecek.
Duvar arasının karşısında kanka.
Biri de alt üst tünelde kanka.
Gerek yok kanka.
Aynen öyle. Keşke gelsinler.
Gelecekler. Ya
Biri daha tünele girdi. Çıkıyor mid.
Kapıdan
mal mısın?
Oraya bakıyor, çıkma, avuk var.
bakıyor, çıkma.
Kanka önemli değil.
Kes lan.
Ah! Ölmedi amına. Ya adam smoke attı. Bütün var ya. Ortalığın anasını sikti ya.
Mamo mu?
Aynen öyle gerizekalı.
Kanka adam smoke attı adamı kestiğim yerde ya. Açımı bozdu benim.
Senin açını bozanım ben oyununu bozarım. Kick please kanks. King kick.
Alt tünel hadi amına.
F bir F bir.
A W P aldım la.
Tamam ben alt üst tünel lan hatta hadi.
Yeni gel. Orta tünel lan hadi.
<laughs>
Galiba vurdum adama.
Anayın ama. Hüso bekle. B çıkışı temiz, balkon temiz hatta. Oo üç tane A F K var T-Base'de. Biri uyandı balkona geliyor bekle. Ölü taklidi yapıyor gel gel gel. Gel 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 çabuk çabuk çabuk. Geliyor balkona. Sola geçti arabada önünde. İşte bu.
Bir kişi daha var Dark'ın önünde.
Aynen devam et. Önünde hemen adam. Bir tane arabanın arkası. Tünel çıkışı, double door çıkışı. Geç geç tamam iki kişi var solunda. Pinky banana bir tane daha var solda.
Solunda adam.
Hah. Kanka short'a git.
Bir kişi short. Son adam short'ta.
Sübhanallah hile gibiyim ya.
<laughs> A'ya girecek short'tan. Sniper'la bakıyor. O sniper'ı bana al.
Elhamdülillah, elhamdülillah.
Ne oldu? He ne oldu? Pingim olsa da tingim var. <laughs>
Ne anladı
Ya darısı darayı.
La gidin fakirler. Ha şimdi A tutacağım. B de boş ya. B'ye gideyim.
Benim StatTrak error verdi. elli sekizden sonra kullanmayacağım dediydim. Çok mu zorladık acaba StatTrak'i ya? Bozuldu ya StatTrak. Ben bunu bir medyacıdan şey alayım da okutayım ya geri.
Hiç şey. Ya şu Hüseyinler'de yemin ediyorum bir şey var ya.
Mid'den çıktılar kanka.
Ha siktir. Basılacağız amına.
Ananı sikiyim.
Hemen söylüyorum ya. Yozgatlı'yı vurun. Bak. De. Alacaksın A W P'yi dayayacaksın Yozgatlı'ya. Üstüne de iki
<laughs> Şuna bak amına koyayım senin bağlantın.
kişi. Midin pidinde solda kutularda bir kişi bir kişi daha.
Tamam sen hareket etme.
Ananı sikeyim pink gibi. Şu beni vuracak adam mı ya?
Anne kız bir baksana çok şerbet geldi.
Bir çay vereceğim mi? Mustafa, Mustafa, ee, B'deler kanka. Geliyorlar C T Base'in oraya doğru. Kamyonun önünde iki kişi var.
Hüseyin'in ok işaretleriyle oynadığını <laughs> söylerim ama ispatlayamam.
<laughs> Ya tam bir ağraz ya. Kanka karşında adam.
Allah ya. Bu Hüseyinler hep mahraz olur.
Camda.
Aa! Uç lan. Lan.
Uç güzel kuş. Uçamadı. O zaman alt tünel.
Neyse bana bana hemen bana
Derken Hüseyin Mustafa yaşıyordu. A P'si
Abi.
hemen çabuk ölüyorsun diyen de bana hemen çabuk ölüyorsun diye de dört kere ölmüş, iyi olmuş subhanallah.
vardı olmaz.
Bazı enayiler de beş kere ölmüş.
Öyle demeyin.
Bonjour Hüseyin.
Altı kere ölen mallar var.
Olsun. Sen onun yarağını ye falan.
Öyle mi ya?
<laughs> Ben bugün yirmi tane cihaz sattım ya. Yemin sesim kısıldı. Anam.
Kaç tane sattın?
yirmi mi yirmi bir mi ne?
Kaç kişisiniz kanka la?
Tek ben.
Neyse bir şey demeyeceğim.
Niye oğlum, ciddiyim, tek benim amına koyayım. Bizim mağazada tek oppocu var kanka. İkiydi, teke düştü.
Ya şurayı pingleyip durma amına koyayım. Adam yok işte orada. Şurayı ben bir keseyim. Ananı avradını sikeyim ping gibi. Kesin adam geliyor.
Gelmiyor gelmiyor.
Kanka bu piç hile ya. Titan hile ya. Üst tünelde iki kişi var. Üç kişi oldu. Short'ta bir kişi var.
Short temiz. Short'a geliyordu. İndi. B'de kanka. B'ye bomba kuruyorlar.
Hayda.
Ee, B'nin kapısının girişindeki kutularda bir tane adam var. Mid'in pidinde de bir tane adam var.
La oğlum.
Pencerede de bir tane adam var. Mid'de kamyonun önünde var.
Pinky banana avradını. Kanka ha.
Adama adama duvardan vurdum. Amına koyayım. yetmiş sekiz gitti adama.
Ya şu Vodafone beni sınamasa?
Yozgatlı da ahraz herhalde.
Alt tünel.
Ey aynen onlar bunu hak ediyor şu anda. Ben üstten geleyim olur mu?
Ben de üstten geleyim mi la?
O zaman ben alttan geleyim.
Yani
Ben sütte ne olduğum için biraz hani pinkten dolayı.
Tamam hadi sen üstten gir, ben alttan gireyim. Ortada buluşup öpüşürüz. Harika atacağım mı?
Oo.
harikam yok da.
Çılgın Hüseyin adam vurdu.
Dön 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 dön. Dön dön dön. Siktir et üstüne. Sıkıntı üstüne.
Gel gel. Girdim ben. Can ben girdim kardeşim. Sıkıntı yok.
Ben de üst tüneldeyim. Bir kişi var sağda, hiç çıkmayın.
Ben de bir harika attım.
Alt tünel geliyor.
Alt tünel alttan geldi la adamın doksan dört altı vurmuşum adama. Alt tünele bir daha
Bağlantı gibi ananı avradını sikeyim senin.
girdi. Sağında.
Şöyle sıkıyormuş gibi yapayım uyanırsa bir yerde.
Ya ahraz ölmüş burada.
Bir kişi daha geliyor alt tünele.
Bana mı vurdun? Nerede adam?
Kanka. İki kişi T-Base'de long tarafında. Bir kişi dark'a atladı. T-Base'den bas. Önün boş. Boş boş önün.
Ya çıkamıyorum buradan.
Öldü. Son adam A'da.
Bomba kuruyor.
Aa, aa.
Ölüken, ölüken ne güzel la. Ölüken of şuna bak su gibi.
A'nın neresinde?
Kanka adam short'ta.
Site'da.
Onu vuruyorlar şimdi.
Derken şorda geldi, o da öldü. Şorda geldi, Hüseyin'e bağladım. Ha şimdi niye yani? Niye yükseldin? Şimdi ne oldu? Hüseyin'e biraz sonra engelli maaşı bağlayacaklar bu niye ortalığa sıkıyor diye. Ha bir de escape yaptım yanlışlıkla. Yaşasın. Şuna bak ya. Of.
<sighs>
Güzel tuşlar geldi. Hı, oh uf ne ping be.
Tuşlar geri gitti. Hmm, bağlantı sorunu yedik bir de.
altmış yedi, yedi yüz sekiz, yedi yüz elli, yedi yüz altmış yedi, sekiz yüz on üç.
Ya bırak. Ya ben oynamıyorum. Amına kodumun oyununu ya.
Tamam. Geliyorum neredeyse.
Aynen sekiz yüz elli idi pingin, düşüyor şimdi. Long geliyorlar.
Evet saygıdeğer arkadaşlarım. Jungle'ın pingi kaça düşecek onu bir söyleyin.
Şu an yüz yirmi yüz otuz evesinin
Doğru bilen üç kişiye Royal Pass çekilişi veriyoruz. Orada adam. Allah.
Sağ ol kanka. <chuckles>
Long geliyorlar. Can arkan önün adam dolu.
ananın avradını bıçak çektim de yetişemedim be.
Bizim Ahraz Hüseyin vuruyor ya.
<laughs>
İnsanın kendisine de Ahraz demesi birazcık.
Bu isimde bir şey var ya.
Oğlum Hüseyin ok işaretleriyle oynuyor la. Vallahi bak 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 bak.
Aa, seyrettiler adamı resmen.
İşte bunlar mal. Efendim?
Öyle bakma bana, anlayacaklar.
<chuckles> Bootleg.
Yok yatınca iç.
Mustafa da refleks olmuş. Ne zaman bağlantısı kopacak diye bakıyor amına <laughs> giderken.
Ben de oyun oynuyorum. Tamam sabah da gidince şimdi içerim, sabah da gidince içerim.
O zaman şunu da koyalım. Ay zaten varmış. Şöyle yapayım o zaman.
Zaten seninki aşağı düştü kanka.
Daha bir korku verdik.
Gelirseniz ananızı sikerim. Amına kodumun çocukları. Abi.
Bak ping geldi, kesin adam geldi, anlaşıldı bak. Pingim arttı. Hiçbir bok yiyemiyorum şu an.
Oldu.
Ananı avradını senin.
Neredeler?
Aynen. Kaçıyorsun. Ben seni kollayacağım.
Buradan bütün Yozgatlılara selam söylüyorum.
Sen rahat ol. Aha bir tane mal.
Aha geldi. Ya zahmet oldu var ya, bağlantı geldi ya. Valla Vodafone seni de yorduk.
Kardeşim seni kolladım orada.
Adamsın. Ben de ortaya ateş ettim.
Baktım adamlar geliyor. Rushladım üstlerine. Sen duvara ters döndün, küsmüş gibi duruyordun orada.
<laughs> Bu videoyu izleyeceksin. İnşallah yani bağlantı koptu da hani ben şey yapmazsam, silmezsem.
Hüseyin flashlı o, bakma o kadar. <laughs>
Abi şu Hüseyin tam bir yargıç ya.
Hüseyin bundan sonra senin adın Ahrazoğlu.
<laughs>
The yargı machine.
Pingim iyi olduğuna göre adam yok. Derken geldi ve pingim coştu.
Short geldi. Oğlum benim adama da bir şey oldu la. Bir an.
Ben etkiliyorum seni de.
Seninki normal. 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 Yok yok Mustafa'nınki normal. O do şey doğasında var. Yozgatlı'yı bombayla uçurmadın mı?
Ya hadi ya, üf ne müzik inanılmaz. Hı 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 hı. Uf, uf.
Adam A W P'sin ismini bile Yozgat altmış altı diye değiştirmiş.
Adam bir fanatik.
Burada bir Malatyalı varken Yozgatlı'ya laf düşmez ve buradan bazı Yozgatlılara da çok çok selam söylemek istiyorum. Serkan, Serkan. Ananı bacını s**.
Serkan! Short geldi Serkan, oturttum. Serkan senin ananı bacını sen ananı. Hiç ışık yok farkındayım. Hüseyin Reis Long'da güven veriyor. Pingim coşmuş, adam geliyor kesin. Bana biraz sarıl. İçine düşmüş. Dandik bağlantıdayım. Bu serseri mayın. Ananı avradını alayım.
Oğlum ben vurdum sandım lan adamı.
Birini vurdum da kanka öbürünü alamadım.
Ee, ben sıkamadım kanka.
Zamandır adam.
Tutukluk yaptı silah. Yozgatlı kardeşimin silahında bakım yoktu herhalde.
Abi Hüseyin nerede, şu yargıcı çağırın ya.
Ay, aha yargıç.
Hüseyin adam
Benim bıçakladı birini, diğerini vuramadı.
adam bıçak men.
Hey sen dalgın yavşak ping. Senin ben ananı.
Evet.
Yanlış silah aldım.
Evet diyor, siz bu konuda bir şey söylemek istiyor musunuz diyor. Hemen başlıyor. Orada yerine bu çocuğu.
Sakin ol.
O zaman.
Sana jolt alayım da onu bana ver.
Yok la, idare ederim bununla da.
Yok la, ben onu kullanmayı seviyorum o yüzden.
Aa, çok ısrar ettin madem.
Altı mermi sıkmışsın. Ver onları geri.
Hmm, öperek vereyim o borcu ben sana.
Oo.
Aa, bomba geldi. Hüseyin olsaydı o bombayı şimdi severdi.
Çocuğu ya. Bir tane yedi insan ya.
Demek ki long geliyor Hüseyin öldüğüne göre.
Sen longa bak Cino.
Dur şunu atayım da içime dert olmasın kanka.
Cino. Ben de attım.
Kanka bir kişi T-Base'de, iki kişi alt tünelde, bir kişi de e, short'un o merdivenin sağında ahraz gibi bekliyor.
Yozgatlı geliyor, dikkatli olun. Aha.
Hüseyin merdiveni sağ mı? Adam solda.
<laughs> Hüseyin, Hüseyin'in sağ solu olduğunu düşünmem bile bir şaşırtıcı etken.
Sağ oğlum, ben kendime göre söyledim. Bak kanka, Can sana gönderiyorum bak. Adamı izlediğim yerden bura.
Bak adam girerken yoktu bak. Adam girerken ben de yoktu.
Orada zaten kırk beş canı var. Sisin içinde. Tara. Tam köşede. Gidiyor, sisten çıkacak, sisten çıkacak. Bu kadar.
Son şarjör öldürdüm.
Kanka son adam T-base'de adam.
Son adam.
Şu pinkle uğraşamam.
Bunun adamın bir adamın üç kili var. İkisi benim zaten amına koyayım ya.
Longa çıktı. Adam longa çıkıyor.
Şu kıykınos orada ölse. Pink gibi de senin ananı sikeyim. Şu fırağa bak. Orospu çocuğu Vodafone ya. Bana pislik yaptırıyor. Neyse yine de ben öyle bir şey demedim varsayalım. Sonuçta YouTube'a gidecek.
Anasını satayım, düşman takımın tamamen bir kere öldürmüşüm.
Ha şükür ya, zahmet oldu.
Aha. Aha.